Ben bir öğretmenim. En çok sevgiden söz ederim. Hayatı yalnız kitaplardan değil, yaşayarak öğrenirim. Boy boy çiçeklerim vardır benim. Onlarla birlikte ben de büyürüm. Her çiçeğimin kokusu başkadır benim. Renkleri de aynı değildir. Hepsi çocuğumdur benim. Yüreklerinde güneşi, gözlerinde derinliği görürüm. Onların sevgisiyle gökyüzüne yükselir, toprakta yeşeririm. Eşsiz bir bağ vardır aramızda. Bazen sözcükler az gelir duygularımı anlatmaya. Bazen de anlayabilmek için yetmez bildiklerim bana. Bir günüm diğerine benzemez benim. Çocuklarımın olduğu yere evim, yuvamdır derim. Yaşamak için sayısız neden bilirim. Bugün öğrenecek mi Güllücan İstanbul'u yazmayı? Çizer mi ki güzel Ayşem o hayalindeki resmi? Mervem üflemiş midir yüreğinin ezgisini? Batuhan okur mu ki en güzel şiirini? Hecelemeden okuyacak mı Sibel ile Muzaffer? Üniversiteyi kazanacak mı bu sene Aysel? Her birimiz öğretmen olsak da anneyiz, babayız, arkadaşız aslında. Oturur saatlerce konuşuruz dostlarımızla. O hiç bilmedikleri, merakla bekledikleri, nasıl hazırlanacaklarını öğrenmek istedikleri gelecekten. Bazen de geçmişten konuşuruz. Atatürk'le Samsun'a çıkar, Erzurum'dan Sivas'a ilerleriz. Satranç tahtasında cumhuriyeti kurar, zafer coşkusunu hep birlikte yaşarız. Beraberken hastalığımızı unutur, hep birlikte şifa buluruz. Başka işler yapsak da en çok mutlu olduğumuz yer çocuklarımızın olduğu yerdir aslında.
iki bin dokuz yılında gazetede bir e, yazı yakaladım ve internet sitesinden Emekliyiz Gönüllüyüz projesine katıldım. İyi ki katılmışım. Çok memnunum. Buradan emekli bütün arkadaşlarımıza bir çağrıda bulunmak isterim. Lütfen boş zamanlarını bu şekilde değerlendirsinler. Çocukların yanında olalım. Bir nebze de onlara yararlı olabiliyorsak ne mutlu bizlere diyeceğim.
Buradaki öğrencilerin, kızlarımızın gerçekten dışarıdan gelen gönüllü öğretmenlere, eğitimli insanlara çok ihtiyaçları var. Çünkü büyük acılarla gelmiş bu çocuklarımızın sevgiye, doğru ahlak göstermeye büyük ihtiyaçları var. Yeri geliyor işte dinden konuşuyoruz, yeri geliyor modadan konuşuyoruz. Mü- müthiş bir rehabilitasyon da oluyor aynı zamanda.
Öğretmenler emekli olduktan sonra da öğretmenlikleri devam ediyor.
Çarşıda, sokakta, her yerde öğrencilerimizi takip ediyoruz. Onları yönlendiriyoruz her alanda.
Biz her ne kadar sınıflarda öğrencilerimize ne kadar yaklaşsak da arada mutlaka bir resmiyet okulda oluyor. Bir mesafe oluyor. Buradaki çocuklarımıza gelince buradaki çocuklarımızda bu mesafe kalkmış oluyor.
Gönüllü olarak öğretmenlik yapmak benim için bir fırsat, bir vicdan meselesi.
Öğrencilerle birlikte olmaktan her zaman mutluluk duydum. Bazen geldiğimde sabahtan akşama kadar, sekizden beşe kadar mesai yapar gibi burada onlarla birlikte oldum ve onlarla birlikte olmaktan sürekli mutluluk duydum.
İstekli olan öğrencilerin okuldaki başarılarında geçen süre içinde büyük bir gelişme kaydettik. Bu da bana en büyük mutluluk kaynağı oldu.
Okuldan geldikten sonraki boş zamanlarda İngilizce ödevlerine yardımcı oluyorum. Zaman zaman birlikte şarkılar söyleyip onlara çevirilerini yapıyoruz. Yaşayan İngilizce birebir yaşayarak öğrenmeye çalışıyoruz.
Gerçekten manevi olarak oldukça haz verici bir duygu. Burada devletimiz her türlü maddi imkanı çocuk esirgeme kurumunda kalan tüm arkadaşlara uyguluyorlar ve her türlü imkanlara sahipler. Bu konuda biz de manevi olarak onlara destek veriyoruz.
Çocuklarla birlikte olmak, onlarla birlikte birçok şeyleri paylaşmak hakikaten e, ifadelerle anlatılamaz bir duygu daha doğrusu. Bunu ancak gerçekten bir öğretmen bilebilir, duyumsayabilir.
İçlerine girdiğimiz zaman, onlardan biri olmaya çalıştığımızda bu duyguyu yaşadıktan sonra meseleyi daha iyi bir şekilde idrak ediyorsun ve bütün içtenliğinle kendini vermeye çalışıyorsun.
Çocuklarımıza yeni şeyler öğretmek, onlarla birlikte olmak, onları onları gözlemlemek de çok önemli. Çok güzel, doyurucu geliyor bana. Hastayken bile gelebildiğinize göre gerçekten çok önemli oluyor. Bir başlayınca bırakamıyorsunuz ve her zaman gelmeyi düşünüyorsunuz.
Yıllarca özel okullarda çalıştım. Fakat bu okuldaki çalışmamın sonucunda almış olduğum hazı hiçbir şeyde almadım.
Ben buraya gelip gittiğimde çocuklarımız önümüze çıkıyorlar, bizlere sarılıyorlar, biz de onlara sarılıyoruz. Ve hatta bir öğrencim bana öğretmenim size baba diyebilir miyim diye e, söyledi. Ben çok duygulandım ve Onlara biz burada babalık, annelik yapmak için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz.
Yatağa başımı koyduğum zaman her zaman çocuklar gözümün önüne geliyor ve mutlu olduğumu, bir şeyler yaptığımı, emekli olsam dahi yine hizmete devam ettiğimi görünce ayrıca mutlu oluyorum ve huzurlu yatıyorum.
Bu çocuklarımızın içerisinde vatana, memlekete, millete hayırlı evlatlar çıkacağı kanaatindeyim. Bu şekilde bu gönüllülük projesi çalışmalarına emekli olan bütün öğretmen arkadaşlarımızın katılmasını gönlümüz arzu etmektedir.
Değerli öğretmenim, hayat boyu öğrenmeye, öğretmeye, büyümeye, büyütmeye gönüllü oldunuz. Her zaman güvenilen, özlenen, isimleri hep övgüyle anılan, daima hatırlanan, akıllarda hep genç kalan sizlersiniz. Hayata emek, insana gönül verdiniz. Fidanlardan yüz binlerce umut yeşerttiniz. Değerli öğretmenim, gelin hep birlikte binlerce fidan daha yetiştirelim. Geleceğe güvenle bakmayı hak eden tüm çocuklarımızın umudu olalım. Gönülle, sevgiyle, emekle birer fidan daha yetiştirelim. Hep birlikte yeşerelim.